Sen bu İrem adını biliyor muydun Selma Hanım?
Efendim?
İrem diye adını biliyor musun kızını?
Evet.
Nerede bu? Müzikolde mi kullanıyor bu adı?
Evet, ismini orada şey demiş. Benim adım İrem diye.
Benim adım İrem diyor.
Evet, İrem.
Sana mı diyor bunu? Kime diyor?
Biz Iğdır'a gittiğimizde orada kaynanası dedi ki bunu İrem dedi, misafirlere çay getir dedi. Aa dedi, benim kızımın adı İrem değil.
Ha?
Adı Suna. Diyor ki eğlence şey dedi, Resul'la dedi. Adını İrem diye söyledi. İrem diye orada eğlence mekanında adını İrem diye değiştirdi. Kendi İrem diye.
Bu önemli çünkü bu kızıl saçlı 18 yaşındaki kızı tanıyorsanız, müzikolde tanıdıysanız İrem adıyla tanımış olabilirsiniz. Ama gerçek ismi Suna, Ankara'da zorla çalıştırıldığını, şantajla elde tutulduğunu düşünüyor anne Selma. Niye böyle düşünüyorsun Selma Hanımcığım?
Ya neyin için düşündüm? Ya çocuğum şey mi oldu acaba? Yani tuzak mı kurdular? Çocuğuma başına bir iş mi geldi? Çocuğum nasıl oraya götürdüler? Ben bilemiyorum.
Peki gördüğünüzde şikayetçi gibi miydi çocuğunuz? Bak kayınvalidesi de biliyormuş müzikolde çalıştığını dediniz az önce.
Onu zaten oğlu orada çalıştığı için benim kızımla oğlan orada tanışıyorlar. O da söylemiş yani ben burada çalışıyorum diye.
Oradan. Peki kızınız durumdan şikayetçi miydi yani? Benim merak ettiğim kısım o.
Yok, şikayetçi değildi kendisi. Kendi rızayla gitti.
Zorla alıkoyuyor dediniz.